Temel haklar ve sosyal fayda başlığımızın altında da Türkiye'nin A B'ye uyum süreciyle beraber doğrudan günlük hayatımızı etkileyen gelişmelerden bahsedeceğim. Bunlardan en önemlileri iki bin iki iki bin dört yılında meclisten geçen iki anayasa paketinin getirdiği değişiklikler aslında. İdam cezasının kaldırılması, işkence ve kötü muamelenin önlenmesi, kadın erkek eşitliğinin geliştirilmesi, dernek ve vakıf faaliyetlerinin kolaylaştırılması ve birçok benzeri daha. Eğer şu an küçük bir soru işaretiniz varsa hemen cevaplayayım. Evet, bu önemli adımlar da Türkiye'nin A B'ye uyum süreci kapsamına giriyor. Hatta ve hatta iki bin iki yılında hukukun üstünlüğü endeksinde Türkiye'nin tüm dünyada doksan birinci sıradayken hemen bir yıl sonra yetmiş yedinci sıraya kadar yükseldiğini de söylemeden geçmeyelim. İsterseniz örneklerimizi biraz daha çeşitlendirerek neler olmuş bir bakalım. Temel haklar kapsamında idam cezasının kaldırılması, işkenceye sıfır tolerans politikası, bilgi edinme yasası gibi değişimlerle temel özgürlüklerin sınırları genişledi. Evlilik içi, evlilik dışı çocuk ayrımına son verildi. Evlilik dışı çocuğa şiddetli ceza indirimi kalktı. Evlilik yaşı on sekiz oldu. Kadın hakları ve toplumsal cinsiyet eşitliği kapsamında neler oldu? on iki hafta olan ücretli doğum izni on altı haftaya çıkarıldı. İstek halinde ek olarak altı ay daha ücretsiz izin alınabilir hale geldi. Hamile, yeni doğum yapmış ve emziren kadın çalışanların iş yerindeki sağlığının korunmasına yönelik düzenlemeler geliştirildi. Hamile kadınlar gece mesailerinden muaf tutuldu. Cinsel suçlara verilen cezalarda kız ve kadın mağdur ayrımı kalktı. Evlilik içi cinsel saldırı suç olarak değerlendirilmeye başlandı. Evliliklerde taraflara eşit söz hakkı tanınmaya başlandı. Çocukların korunması kapsamında neler oldu? Oyuncaklar ve on dört yaşından küçük çocukların oynaması için tasarlanan tüm ürünlere ilişkin özel düzenlemeler yapıldı. on beş yaşın altında ve zorunlu eğitim dönemindeki çocukların çalışması yasaklandı. Aile içi şiddet cezalandırıldı. Gelelim şu an sizinle bu bilgileri paylaşmama vesile olan kısma. Sivil toplum kuruluşlarına ve onların çalışmalarına verilen desteklerin neyi nasıl etkilediğine. Her şey iki bin on dörtte sivil toplum konusunun katılım öncesi destek sürecinde ayrı bir bölüm olarak ele alınmasıyla başlıyor. Sivil toplum sektörünün güçlendirilmesi için iki bin on dört yılına kadar yetmiş bir farklı hibe programı üç bin beş yüz kırk sekiz projeye mali destek sağlanıyor. Bu desteğin büyük kısmı iki bin yedi iki bin on üç yılları arasındaki birinci katılım öncesi mali yardım yani İ P A bire ait. İkinci katılım öncesi mali yardım döneminde yani iki bin on dört ile iki bin yirmi yılları arasındaki İ P A iki döneminde sivil toplum altında dört farklı alt konu öne çıkıyor. Kamu sivil toplum diyaloğunun güçlendirilmesi, S T K'lara yönelik yasal çerçevenin iyileştirilmesi, S T K'ların kapasitesinin güçlendirilmesi, sivil toplum diyaloğunun geliştirilmesi.
Genel olarak toparlamak gerekirse sivil toplum kuruluşlarına verilen desteklerin birçok farklı amacı var. Bu destekler bazen kamu kurumları ve sivil toplum kuruluşları arasındaki iletişimin gelişmesini, bazen de sivil toplum kuruluşlarının kapasitelerinin güçlendirilmesini hedefliyor. Hedefler arasında elbette A B'deki kuruluşlarla diyaloğun arttırılması da var. Yani A B mali yardımı sosyal medyadan takip ettiğimiz, çalışmalarını alkışladığımız birçok sivil toplum kuruluşuna aktif destek veriyor ve vermeye devam edecek. Kamu hizmetleri kapsamında neler yapıldı? Bildiğiniz veya bu videoyla öğrendiğiniz gibi A B mali destekleri kamu kurumlarını da farklı alanlarda destekliyor. Ulaşıma ilişkin örneklerden az önce söz etmiştim. Buna ek olarak eğitim, istihdam ve sağlık gibi alanlardaki gelişmelere de değinmeden geçmeyelim. iki bin yedi iki bin on üç arasında kamu kurumlarıyla yürütülen başarılı işbirliği sayesinde otuz sekiz operasyon ve dokuz yüz otuz beş sözleşme tamamlandı. yirmi altı binden fazla kadın ve on yedi binden fazla genç çalışma hayatına etkili bir şekilde girmek üzere eğitimlere katıldı. yedi bin beş yüzden fazla kız çocuğu orta öğretime devam etti. Devlet daireleriyle olan işlerimizi daha hızlı ve kolay bir şekilde halletmemize olanak sağlayan, yaralarımıza merhem olan e-devlet sistemi hayata geçirildi. iki bin beş yılında A B D'de gerçekleşen Katrina ve Rita kasırgalarını, iki bin on yılındaki Haiti depremini hatırlarsınız. Ve tabii bu afetler sırasında tanıklık ettiğimiz işbirliğini de. İşte bu işbirliği Ekim iki bin birde Avrupa Komisyonu tarafından afetleri önleme, hazırlık ve müdahaleyi geliştirme amaçlı kurulan A B Sivil Koruma Mekanizması sayesinde sağlandı. Türkiye, afet öncesi, sırası ve sonrasında dayanışmayı öngören bu mekanizmaya iki bin on altı yılında dahil olmuştu. iki bin yirmi bir yazında gerçekleşen orman yangınları için bu mekanizma devreye sokularak A B'den destek istendi. İspanyol ve Hırvat uçaklarının ülkemizdeki yangınlara müdahale için desteğe geldiklerini hatırlarsınız. Bu durum dijital ve sosyal medyada fazlaca yer tutmuştu. İşte bunun arka planında sivil koruma mekanizması yatıyor. Mekanizma başta insan hayatı olmak üzere doğal güzellikler veya kültürel miras özelliğine sahip alanların her türlü felakete karşı hem hazırlıklı hem de müdahale edilebilir durumda olmasını sağlıyor. Ayrıca üye devletlerin tüm felaketlerde ön yargısız olarak faaliyette bulunmasını teşvik ediyor. Şimdi geldik yeni bir başlığa. Bu başlığımızda göçmen mutabakatı hakkında konuşacağım. Mülteciler konusunda Türkiye'ye verilen destek geçtiğimiz yıllar içerisinde oldukça arttı biliyorsunuz. Göçmen mutabakatı ya da göçmen anlaşması çerçevesinde A B Mali Yardım Programı aracılığıyla Türkiye'deki mülteciler için altı milyar avroluk destek verildi. İnsani yardımın sürdürülmesi için iki bin yirmideki beş yüz otuz beş milyon avroluk ek yardımın dışında iki bin yirmi üçe kadar aktarılmaya hazır üç milyar avroluk yeni bir bütçe oluşturuldu. Temel haklar ve sosyal fayda konusunun en eğlenceli kısmına geldik, değişim programları. Değişim programı denince akla Erasmus, Erasmus denince de akla yalnızca öğrenci değişimi geliyor biliyorum ama durum bundan fazlası.
Erasmus aslında öğrencileri, akademisyenleri, sporcuları hedefleyen programlar bütününün çatısını oluşturuyor. Bu programların içinde üniversite eğitiminin bir ya da iki dönemini farklı bir ülkede geçirmenin yanı sıra çeşitli öğrenme hareketlilikleri, staj olanakları, spora ilişkin bir takım destekler ve hatta yüksek öğrenim bursu da var. Bütün bu faaliyetler ilk olarak Hayat Boyu Öğrenme Programı ile başladı. Program iki bin yedi iki bin on üç arasında sosyal uyum ve sürdürülebilir ekonomik kalkınmayı desteklemek amacıyla başlatılmıştı. Farklı yaş gruplarından birçok insana bilgi ve deneyim paylaşımı imkanı veren yurt dışı programları eğitim, staj ve iş imkanının yanı sıra gönüllü çalışma olanakları sunuyor. Temel amaçsa eğitim, öğretim ve gençlik çalışmalarını her yerde daha eşit bir standarda çekerek nitelikli insan kaynağının gelişimine katkıda bulunmak. Bir de Avrupa Dayanışma Programı var. iki bin on yedide temelleri atılmış. Topluma yarar sağlayan projelerde gönüllülük ve ağ kurma çabalarını destekliyor. Aslında bu program gençler arasında oldukça popüler fakat maalesef çoğumuzun programa ilişkin kısıtlı bilgisi var. O yüzden sizlere bu programdan biraz daha detaylı bahsetmek istiyorum. Öncelikle programa on yedi otuz yaş arasındaki herkesin katılması mümkün. Program kapsamında kendi ülkeniz ya da başka bir ülkede gönüllülük projelerinde yer alma fırsatına sahip olabilirsiniz. Sivilog projesinin yürütücüsü olan Türkiye Avrupa Vakfı ile bugüne kadar kaç gencin bu programlardan faydalandığını duymak ister misiniz? Tam bin yüze yakın genç Avrupa'nın birbirinden farklı ülkelerindeki birçok kurumda hem gönüllü hem gençlik çalışanı hem de katılımcı olarak yer aldı. Daha detaylı bilgi için sizleri Türkiye Avrupa Vakfı'nın koca yürekli çalışanlarıyla tanışmaya davet ediyorum. İnanın pişman olmayacaksınız. Son olarak Jean Monnet Burs Programı'ndan da bahsetmeden geçmeyeyim. Türkiye Cumhuriyeti'nin A B'ye tam üyelik hedefi çerçevesinde hayata geçen Jean Monnet bin dokuz yüz doksandan beri yürürlükte. Programın amacı üyelik süreci hakkında bilgili kişi sayısını arttırmak ve gerekli idari kapasiteyi genişletmek. Programa kamu sektörü, özel sektör ve sivil toplum kuruluşu çalışanları, üniversite son sınıf, yüksek lisans ve doktora öğrencileriyle akademik personel katılabiliyor. Bugüne kadar yaklaşık iki bin beş yüz kişi bu burstan faydalandı.